üç beş kişinin çıkarları doğrultusunda maden adı altında yeraltı su yolları yok edilmekte, yerüstü su kaynakları zehirlenmektedir. Toprağın altından üstü daha değerlidir. yirmi elli yıllık gözü dönmüş kazanç hırsı ile doğa ve ormanlarımız madenciliğe teslim edilirken, binlerce yıl var olmuş ve olacak doğa ağacı ile, ormanı ile, tabiatı ile yok edilmektedir. Yabancı maden şirketlerinin canavar madenciliğine ve yerli işbirlikçilerine dur demek her yurtseverin vatandaşlık görevidir. Eğer baskılar devam eder, tek adam rejimi yolunda belediye başkanları, gençler, gazeteciler hukuksuz ve dayanıksız bir şekilde içeri atılır, tutuksuz yargılanma hakları ellerinden alınır ve tutuklanır ise insanlar meydanlarda kahrolsun faşizm diye bağırırlar. Eğer on beş buçuk milyon oy alarak Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi adayının adaylığını, diplomasını bahane eder, yok sayılırsa insanlar mitinglerde diplomasız Erdoğan diye bağırmakta kendilerini haklı sayarlar. Eğer çiftçinin yanında olmaz, emekliyi sadakaya mahkum edip TÜİK ile işbirliği içinde farklı matematik kaygıları ve hesaplar peşinde olur, gençlerin umutları, gelecekleri ellerinden alınırsa hükümet istifa diyerek taleplerini dile getirirler. Eğer parti başkanlarını, belediye başkanlarını, gazetecileri, sosyal medyada bir tweet atanları, YouTube sayfalarında konuşanları, devletin askerini, polisini, jandarmasını, adliyesini kendi çıkarları yönünde kullanıp korku, korku toplumu yaratılır ise bu halk birleşe birleşe kazanacağız sloganını dillerinden hiç düşürmezler. Eğer kendi siyasi ikballeri için toplumsal kazanım ve değerleri yok sayıp ormanı, zeytini, suyu yani tüm doğa üç beş kişiye hiç edilirse bu kitle kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz sözüyle tek vücut olur, haksızlığın karşısında da dimdik dururlar. Ve eğer tüm bunların sonucunda iki Kasım'da erken seçim isteyen bu ülkenin gerçek sahibi milletin talebi dikkate alınmaz ise meydanlar dolar, bundan önce yaptığı gibi sandığı kendisi koyar, Cumhurbaşkanı da kendisi belirler. Çünkü Haklı olan eninde sonunda kazanır. Karşımızda mücadele ettiğimiz yönetimsel bir zihniyettir. Daha doğrusu yönetemeyen bir yapıdır. Biliriz ki biz çiftçiyiz, işçiyiz, emekliyiz, umudu yok edilen gençleriz, boş tencereye bakan kadınlarız. Yani milletiz. Millet her şeyden büyüktür. Millet haklıdır. İlk seçimde de haklı olan kazanacaktır. Sağ olun.